Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere muhabbet kuşu yavrularını yeme düşmeden yuvasından alıp dışarıya çıkarırsanız ne olur? Onun testini göstereceğim. Arkadaşlar ben defalarca tecrübe ettim ama sizlere de aktarmak istiyorum. Gördüğünüz iki yavru da zaten aynı güne mensup değiller arkadaşlar. Aynı günün yumurtadan çıkmazlar, o belli oluyor. İki yavru da yeme düşmedi. Henüz günlerini tamamlamadı ama ben onları ne yaptım? Dışarıya çıkardım arkadaşlar. Anne babasının da tepkisini sizlere göstermek istedim. Sağdaki iki tane anne babası zaten anlayacağınız üzere. Anne babası çıkan yavrulara ilk olarak ne yaparlar? Onlara nasıl yem yemesi gerektiğini, nasıl su içmesi gerektiğini tek tek gösterir arkadaşlar. Ve belli bir süre sonra kontrol ederler. Bakar ki eğer yavru yemi yemiyor, kıramıyor, o yavruyu zorla yuvaya götürürler arkadaşlar. Bu yuvaya götürme işlemini zaten birazdan videoma yansırsa göstereceğim. Yansımazsa da size anlatmış olayım. Arkadaşlar kuşun kafasına, kulağının alt tarafına doğru, ensesine doğru darbelerle vururlar arkadaşlar. Canını fazla acıtmaz ama yavru kuşun ensesine, kafasına vurur annesi babası. Daha sonra uçar, yuvanın içine girer. Kuşun kendisini takip etmesini ister. Henüz tam uçamıyor muhabbet kuşu tırmanarak o yuvaya ulaşır ve muhabbet kuşu yavrumuz yuvaya girmiş olur arkadaşlar. Hiçbir zaman bu şaşmaz. Çıkamazsa edemezse diye sorular gelebilir. Çıkar arkadaşlar. Hiçbir türlü çıkmama ihtimali yok. Çünkü henüz kanadını keşfetmemiş olsa da ayaklarını, gagasını kullanabileceğini yuvasında zaten öğrenmiş oluyor arkadaşlar. Yukarıda da gördüğünüz gibi papağanlarımız dinleniyor. Akşam güneşin tadını çıkarıyorlar. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi yem yeme işlemini gösterdiler ve yuvaya doğru hareket ediyor. Yavrusu peşinden gelmedi. Tekrar yanlarına inecekler. Şimdi size göstermiş olayım arkadaşlar. Tekrar yanlarına inecekler dediğim gibi, evet. Tekrar işlemi tekrarlayacak. Yem yemeyi gösterecek. Ardından tekrar içeriye uçacak arkadaşlar. Şimdi görelim. Aşama aşama görelim arkadaşlar. Bu çiftimizin yaklaşık yedi tane yavrusu oldu. Sağ salim şekilde yedisini de büyüttü. Biri albino, biri lutino, diğerleri de klasik sarı D F şeklinde geldi arkadaşlar. Arkadaşlar işlem tekrarlanıyor. Gördüğünüz gibi yuvanın içine doğru gitti. Şimdi peşlerinden gelmesini istiyor ikilimizin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar geldi. Bu işlem iki tane yavru yuvaya girene kadar devam edecek arkadaşlar. Sürekli bu işlem tekrarlanacak. Belki günde bin defa olur, iki bin defa olur. Hani biraz sayıyı da abartıyorum, olayın ciddiyetini anlayın diye. Ama kesinlikle annesi babası yavruyu sahipsiz bırakmaz arkadaşlar. Sürekli aynı işlem akşama kadar tekrarlar ve en son yuvaya girince işlem sonlanır. Şu an yağmur başladı.
Az bir şey ıslanmalarında mahsur yok arkadaşlar. Yavrular ıslanabilir. Tekrar gördüğünüz gibi arkadaşlar işlem bu şekilde git gellerle devam ediyor. Ta ki bu ikili yuvaya girene kadar. Tabi arkadaşlar yağmur başladı, süratlenecek gibi duruyor. O nedenle iki yavruyu ben alıp kendi ellerimle yuvasına koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz yukarıda gördüğünüz albino onların kardeşi. Bir tane de sahiplendirme yaptım. Bu yavrular da rezerve edilmiş durumda. Bunların da kısa zamanda sahiplendirilmesini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işlem bu. Evet. Yavrumuzun birisi yemeye başladı hafif hafif. Yerdeki yemi bir çitledi. Buradan fark ettim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an annesinin yaptığının babasının yaptığının aynısını yapıyor anne babalarının. Daha sonra işlem dediğim şekilde devam edecek. Şimdi ben ikisini yakalayıp yuvaya atıp size ileriki aşamalarında inşallah ileride videosu şeklinde göstereceğim arkadaşlar. Kanaryalarımız da yavruyla oynuyorlar. Orada gördüğünüz arkadaşlar papağanımızın kızgınlık yumurtasıydı. Onları kızgınlık yumurtası olduğu için yuvadan aldım. İşlem bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu an papağanların aşağı doğru inmesinin sebebi arkadaşlar yağmur yağdığında, yağmur yere düştüğünde içgüdüsel olarak muhabbet kuşları yerden bir şeyler topluyorlar. Gerek börtü böcek olsun, gerek toprakta olsun bir şeyler yapıyorlar. Bunu normal güneşli havada yapmıyorlar. Genelde sabah ve akşam üzeri yapıyorlar. Öğlende, öğlen vakitlerinde yağmur yağıyorsa yine yapıyorlar arkadaşlar. Yani burada yağmur ve nem kritik nokta. Sabah ve akşam üzeri de nemli ortamda hafif toprağın yumuşas-, yumuşamasıyla yapıyorlar arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yavruyla biraz bir kavga gibi bir şey yaşadılar ama birbirlerine zarar vermiyorlar arkadaşlar. Öyle huyları yok. Evet, kızıyor arkadaşlar. Zaten sürekli bu tarz şeylerin takibini yapıyorum. O nedenle başına bir iş gelmeyeceğinin bilincindeyim. Genelde yavrulara karşı böyle sinirli hareketler oluyor arkadaşlar. Başta anne babası olmak üzere. Çünkü yavrunun erkenden dışarıya çıkmasını, dışarıda gezmesini ne muhabbet kuşları, ne kanaryalar, ne papağanlar istemiyor arkadaşlar. Burada muhteşem bir aile ortamı var. Üç tane farklı tür olmasına rağmen üçü de birbirini fazlasıyla sahipleniyor. Özellikle yavrulara karşı fazlasıyla tedirginler. Onların erkenden arkadaşlar işlem sürekli devam edecek. Az önce de anlatmıştım zaten. Tekrar anlatmama gerek yok. Yavruların tedirginliğini her zaman yaşıyorlar arkadaşlar. Şu an o yavruya da muhtemelen diğer kuşlarımız da kızacaktır.
Çünkü sistem bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Birbirlerine destek oluyorlar. Birbirlerine daima sahip çıkıyorlar. Bu aile ortamının bir gereği olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yuvada bıraktım. Daha henüz tüyleri tamamlanmamış yavruları besliyor annesi. Arkadaşlar şu an kardeşinin ağzına kustuğunu görüyorsunuz. Muhteşem. Kırmızı gözlü yani albinomuz bunların en büyük kardeşi arkadaşlar. Ufak kardeşini gördü, beslemeden geçemedi. Aralarında fazla bir gün yok ama albino yuvadan erken atladı arkadaşlar. Kendisi atladı, bir müdahalede bulunmadım. Defalarca kendim yuvaya almam, almama rağmen, koymama rağmen yine çıkmayı tercih etti. En son ellemedim arkadaşlar. Çünkü bazı kuşlar cidden böyle yirmi yirmi ikili günlerde, yani bir hafta önce, on gün önce, kimisi on beş gün önce yuvadan çıkmış oluyor. Fiziksel gelişimini tamamlamış oluyor. Tüy yapısını tamamlamış oluyor. Ve ona da fazla müdahale etmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu da doğal yaşamın bir gereği. İnsanlarda olduğu gibi hayvanlarda da aynı şekilde fiziksel durum eşit olmuyor arkadaşlar.